içinde ev genci oranının en fazla olduğu ülke biziz. Bu ülkede analar babalar yeter ki evladım okusun, eli ekmek tutsun diye yemedi evladını yedirdi. Giymedi evladını giydirdi. Ama artık bu ülkede üniversiteyi bitirenler bile işsiz. Her yüz işsizden yirmi dokuzu üniversite mezunu. Üniversiteli işsiz sayısı bir milyonun üzerinde. TÜİK verileriyle iki bin yirmi ikide on sekiz yirmi dört yaş arasındaki gençlerin beşte birine yakın, yakını mutsuz. Oysa daha dört yıl önce iki bin on sekizde gençlerin onda biri kendini mutsuz sayıyordu. Ucube saray rejimi fiilen hayata geçtikten sonra dört yılda mutsuz gençlerimizin oranında hızlı bir artış var. Ucube saray rejimi gençlerimizin neşesini, gülüşünü ve mutluluğunu çalıp götürdü. Bugün ülkemizde eğitimini yarıda bırakan her yüz gençten kırk sekizi ekonomik sıkıntılar nedeniyle okulunu bıraktığını söylüyor. Bu ucube yönetim insan sermayemizi tüketiyor. Çalışabilen gençlerimizi aldığı ücret ve maaş mutlu etmiyor. iki bin on yedide çalışan her yüz gençten otuz biri kazancından dolayı mutsuzken iki bin yirmi ikide çalışan her yüz gençten otuz dördü kazandığıyla artık mutlu olamıyor. Erdoğan şahsım hükümeti ülkeyi çok kötü yönetti. Paramızı pul etti. Milletimizi hayat pahalılığına ezdirdi. Bu koşullarda gençlerimiz nasıl evlenebileceğini, nasıl yeni bir hayat kuracağını kara kara düşünüyor. Karı koca çalışan genç bir çiftin bir ev, bir araba alması artık hayal oldu. Gençlerimiz artık evlenmeyi, bir ev, bir araba almayı geçtik, iyisinden bir telefon almayı bile zor hayal eder oldu. İş başındaki hükümet milleti unuttu. Gençlerin halini görmüyor. Seslerini duymuyor. Bugün umudunu kaybeden gençlerimiz geleceğini kurmak için başka ülkelere gidiyor. Sadece iki bin on dokuz iki bin yirmi bir döneminde yirmi otuz dört yaş arasında dört yüz on yedi bin altı yüz yirmi dört gencimiz başka ülkelere gitmiş. Bu gençler ülkelerini, vatanlarını sevmedikleri için terk etmiyor. Aksine bunlar ülkelerini, vatanlarını çok seviyorlar ama beceriksiz ve kibir abidesi Erdoğan bu güzel ülkeyi yönetemediği, paramızı pul ettiği, liyakat değil sadakat diyerek kendinden olmayanları mülakatla işsiz bıraktığı için, saray kendilerine ikide bir parmak salladığı için, internette bant daralttığı için, ikide bir kendinden menkul edep ve insanlık dersleri vermeye kalktığı için, kendinden olmayana zulmettiği için bu gençler ülkeyi terk ediyor.
Hükümetin başının nasılsa tuzu kuru. Kendisinin ve şürekasının evlatları rahat. Ama milletin evlatları çoğu okuş, okumuş, yetişmiş pırlanta gibi gençleri geleceğini kurmak için yurt dışına giderken anaları, babaları evladımı bir daha görür müyüm diyerek arkalarından gözyaşı dökerken saraylar, saray gidenlerin arkasından bir de giderlerse gitsinler diye kovalamaya kalkıyor. Evlatlarımızın yerine doğru dürüst eğitimi olmayan Orta Doğulu göçmenleri alıp memleketin içine salıyor. Sadece iki bin yirmi bir yılında Irak, İran, Özbekistan, Suriye, Afganistan'dan kayıtlı olarak gelenlerin sayısı iki yüz elli iki bin dört yüz otuz iki. Perfore hale getirdikleri sınırlardan elini kolunu sallayarak geçenler bu hesaba dahil değil. Bugün bu ülkede sığınmacılar sadece ekonomik dengeleri değil, sosyal dengeleri de çatırdatıyor. Ülkemizin sosyal, kültürel, ekonomik altyapısı giderek çölleşiyor. Demografik yapımız tehdit altında. Bir hafta sonra sandıkta bizim evlatlarımızı kovup sığınmacıları ülkeye dolduran, ülkemizi uçurumun kenarına getiren bir zihniyeti, bir zihniyeti de oylayacağız. Seçim hiç karışık olmayacak. Bu ülkenin çocukları gitsin, sığınmacılar katar katar ülkemize gelmeye devam etsin diyecek olan varsa oyunu pusulanın saray tarafına basacak. Bu ülkenin namusu olan sınırları hak ettiği şekilde korunsun, geçici koruma kapsamındaki Suriyeliler en kısa sürede evine dönsün diyenler ise mührü pusulanın aydınlık tarafına, Kemal Kılıçdaroğlu'nun olduğu tarafa basacak. Değerli basın mensupları, saray faiz nas diye diye milletin parasını lobilere peşkeş çekti. Dedikleri ne varsa hepsi ama hepsi yalan çıktı. Millete söyleyecekleri söz kalmadı. Paramız pul oldu. Dış ticaret açığı, döviz açığı rekor üstüne rekor kırıyor. Millet bankalardan istediği kadar dövizi çekemez, alamaz oldu. İnsanlar kendi döviz hesaplarındaki parayı çekmek için bile atlarını sıraya yazdırmak zorunda kalıyorlar. Merkez Bankası'nın tekerlekli demir arabaları kapalı çarşıda dolar avına çıktı. Ekonominin ayarıyla öyle bir oynadılar ki yetmiş model Toros'a çevirdiler. Her yerinden farklı sesler geliyor. Türk lirasının değeri döviz büfesinde başka, Merkez Bankası'nda başka, bankaya gidiyorsun bambaşka. Sadece döviz kurlarında değil. Ankara'da aynı mahallede. Berberin birine gidiyorsun, saç tıraşı yüz lira. Onun yanındaki bir başka berbere gidiyorsun, saç tıraşı iki yüz lira. Bir kilo pirinç, bir kalıp peynir. Bir markette başka fiyat, öbüründe bambaşka bir fiyat. İnternette tamamen farklı bir fiyat. Millet ne yapacağını, nereye gideceğini şaşırmış vaziyette.
Bunlar beceriksizlikte her seferinde çıtayı sürekli yukarı doğru çekiyorlar. Ellerinde piyasaya salıp ortalığı bir süre olsun sakinleştirecek dövizler tükendikçe zihni sinir projelerine yöneliyorlar. Seçimden hemen sonra dövize gitmesin diye kredilere sınır getirmeye kalktılar. Son yapılan, geçen hafta yapılan seçimden hemen sonra. Kredi kartlarından nakit çekimleri, kuyum harcamalarını baskılamak için bankacılık sistemine müdahale ettiler. Ama artık ekonomi yama tutmuyor. Ne yapsalar bir anda işler elden çıkıyor. Millet bankalardan kredi alamadı, kredi kartından nakit çekemedi. Hemen AK Parti'nin bildiği çığırtkanları devreye girdi. Komplo momplo diye zırlamaya başladılar. Ama birkaç gün sonra Merkez Bankası geri adım atmak zorunda kaldı. Ve bu milletimiz gördü ki bunlara saldıran falan yok. Bunlar kendilerini ayaklarından vurdular. Bu yönetim böyle devam ederse ne yapmak niyetinde olduklarını da açık açık ortaya koydular. Milletimizin bankalardan dövizini almak için, parasını çekmek için kuyrukta beklemek zorunda kalacağını herkese gösterdiler. Bu güzel ülke neden bu hale düştü? Beceriksiz, liyakatsiz, metal yorgunu, ne yaptığından haberi olmayan kadrolar ve milleti bile bile isteye, bile isteye isteye ateşe atan sarayın kibirlisi ve onun tek adamlık hevesi yüzünden pahalılık enkazının altında kalan milletimize yüzde kırk beş enflasyonu, yirmi liraya dayanan doları, kilosu üç yüz lirayı geçen kıymayı yatağa aç giren çocukları anlatamayan Erdoğan, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün partisine kendi kanallarında yirmi dört saat terör karası sürmeye devam ediyor. Elindeki yaygara makineleri millete sabah akşam yalanlar anlatıyor. Yetmiyor, sahte film çekiliyor. Sahtekarlık yapılıyor. Ama millete böyle sınırsızca yalan söylemenin, toplumu böylesine hoyratça germenin tabii ki bir bedeli var. Sonunda Kütahya'da pazar yerinde Cumhurbaşkanlığı seçimi için çalışan partililerimiz orada galeyana getirilen insanlar tarafından darp edildi. Buradan hepsine geçmiş olsun diyoruz. yetmiş bir yaşındaki parti emekçimiz Naciye Hanım'a saldıran bu sözde milliyetçiler Cumhuriyet Halk Partisi standındaki Türk bayrağını da yerlere attılar. Buradan söylüyorum, bizim partilerimiz Şerife bacılardır, Halide Onbaşılardır, Halime Çavuşlardır, Gördesli Makbulelerdir. İpten kazıktan kopmuşlara pabuç bırakmaz.
Ama buradan söylüyorum, keser dönüp sap dönüp yirmi sekiz Mayıs'ta devran döndüğünde bu milletin içine soktukları nifakın hesabını da verirler. Değerli vatandaşlarım, kıymetli basın mensupları. Türkiye'nin önündeki en önemli, bu en önemli seçimin ikinci turuna artık sadece sayılı günler kaldı. Milletimiz birinci turda adaylardan hiçbirine vize vermedi. Mevcut hükümetin başı vatandaştan vizeyi alamadı. Partisi de önceki seçime göre otuz milletvekili kaybetti. Büyük değişimler her zaman bir anda olmuyor. Büyük zaferler kolay kazanılmıyor. Vatandaşımız bu iş ikinci turda biter dedi, başımızın üstündedir. Ama şimdi ikinci tur için yepyeni bir sayfa açıyoruz. Sahada iki aday kaldı. Sandığa atacağı, ata, atacağımız pusulanın bir tarafında sarayında evlatlarıyla mutlu mesut, manda yoğurduna kaşık sallayıp yatarken bu güzel ülkenin gençlerinin umutlarını bitiren, yerinden yurdundan eden, analarını babalarını kedere boğan, üstüne bir de onları kovanlar var. Dünyanın en verimli topraklarında bu en ahlaklı, en çalışkan insanları çalışsa da çalışmasa da açlığa mahkum eden, sonra da Allah affetsin deyip kul hakkı yiyenler var. Harun olacağım deyip Karun olanlar var. Bir de bunlar konuşulmasın diye istibdada başvuran, birbirine, bu milleti birbirine düşürmeye kalkanlar var. FETÖ'yle ortaklık yapan, seçim, kazanma, seçim kazanmak için bölücü terör örgütüyle kol kola giren, Sadat'a, domuz bağcılara, Gaffar Okkan'ı şehit eden terör örgütlerine sırtını yaslayanlar var. Trump, aptal olma diye mektup yazdığında sesini çıkarmayan, o mektubu Beyaz Saray'a gidip yüzüne çarpmayan korkaklar var. Trump şimdi o mektubu lokantasının duvarına asmış. Bu ülkeye bu utancı yaşattılar ya, yazıklar olsun. Pusulanın diğer tarafında ise çiftçiye, emekçiye, millete Cumhuriyet'in verdiği değeri veren, hakka, hukuka, adalete sahip çıkan, beytülmali gözünden sakınan, senlik benlik yoktur bizde, hepimiz birer damlayız aynı denizde diyen, zalimden değil mazlumdan yana olan, çalandan değil çalışandan yana olan, ezenden değil ezilenden yana olan, birleştirip kucaklayan, tecrübeli dinamik kadrolarıyla aziz milletimizi önce feraha, sonra refaha kavuşturacak Kemal Kılıçdaroğlu var. Sandığa sadece bir hafta kaldı. Aziz milletimiz geleceğini aynı bir asır önce olduğu gibi kendi azim ve kararlılığıyla kurtara, kararlılığınla kurtaracaksın. Biz milletimize bugün aynı milli mücadelede olduğu gibi kalk uyan yoksa ardı hicran diyoruz. Bu seçimde korktum yok, kırıldım yok, küstüm yok. Biz önce seçimi alacağız. Varsa kırılganlıkları, küskünlükleri her şeyi daha sonra konuşacağız.
O yüzden şimdi Türkiye için karar ver. Binbir emekle okuttuğun, yemeyip yedirdiğim, giymeyip giydirdiğim evladım bu ülkenin en parlak gençleri başka ülkelere gitmesin diyorsan karar ver. Pahalılığın altında ezilmek kader değil diyorsan, yarın bir gün döviz kuyruklarında beklemek istemiyorsan, bankadan paranı çekemez hale düşmek istemiyorsan karar ver. Bıraktık bankadan para çekmemeyi, kuru ekmeğe muhtaç olmak istemiyorsan karar ver. Türkiye yeniden dünyada parlayan yıldız olsun diyorsan karar ver. Sen kararını ver. yirmi sekiz Mayıs'ta Türkiye'nin on üçüncü Cumhurbaşkanı Kemal Kılıçdaroğlu olsun. Bugünkü yorgun, iş bilmez kadrolar gitsin, yeni bir heyecan gelsin. Güzel ülkemiz yeniden ayağa kalksın. Hepinize beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ekonomiyle ilgili olmak kaydıyla sorularınız varsa alayım. Teşekkür ediyorum arkadaşlar.